Öyle işte Şamil'im. İyi günlerimiz gibi kötü günlerimiz de hayatımızın bir parçası ol.
Baba,
Hı.
bir şey söyleyeceğim ama itiraz etmeyeceksin.
Sen hele bir söyle de bakarız.
Ben de geleceğim. Baba, ben de geleceğim dedim.
Duydum.
Bir şey söylemeyecek misin?
Şamil ve Melike sana emanet.
Baba, bir şey söylemeyecek misin?
Azade. Söyledim zaten.
Baba.
Hadi selametle. Hadi toparlanın çocuklar, hayırlısı.
Yarın akşam.
Anlamadım.
Yani anlamayacak bir şey yok. Bir soru sordun, benimle yemeğe gelir misin diye. Yani sen sağ salim dön de yarın uygunum.
Tamam, olur. Dönerim. O zaman yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.